Bizimkisi bir aşk hikayesi değil, romanıydı adeta. Köyümüzde ne gideceğimiz bir rock var, ne de sıradan bir türkü kafe yoktu. Hatırlar mısın sevgilim? Seninle dağlardan el ele dolaşıp haykırıyorduk. Dünya umurumuzda değildi. Şener Şen gibi koşup uçan kuşları izliyorduk. Senden bir öpücük istiyordum. Sen her seferinde imam nikahına bahane ediyordun. Uzaktan Hacı Faik bize küfür ediyordu. Çünkü sen hep hayvanları korkutuyordun. Onlar yemek yiyordu. Sen onları sevmeye çalışıyordun. Ama onlar öküzdü, bilmiyordu. Korkuyorlardı. Hacı Faik'in sesi dağlardan yankılanıyordu. Hay be gora babi. Bip. Orayı bilerek kestim aşkım. Terbiyesizlik olmasın diye. Terbiyesizlik olmasın. Şimdi ise benim değilsin. Beni bir kalemde silip gittin. Biliyorum. Şimdi çok mutlusundur. Belki de evinin önünde çiçekler ekmiş, onları kokluyorsundur. Hiç iş yapmıyor, yemek yapmıyor, sabah eyvarı çakkıdı çakkıdı oynuyorsundur. Ben ise çaresiz bir vaziyette Kaniyasar'da hayvanları suluyorum. İkizler su içiyor, onlara bakıyorum. Ağlıyorum. Seni düşünüyorum. Hacı Faik'i düşünüyorum. Ağlıyorum. Nasıl gittin insafsız? Hani kızımız olacaktı? Adını Halime koyacaktık. Rahmetli babaannemin adıydı. Bunu bana nasıl yaptın? Hayallerimle nasıl oynadın? Bugünlerde hep İsmail YK dinliyorum. Ağlıyorum. Biliyorum, dönmeyeceksin. Melemistan'ın oğluyla sözlenmişsin. Allah belanı versin. Hayati vurguların tükensin. Virüs de tekeve belki. Biliyorum, ileri gittin. Ağlıyorum. Seni düşünüyorum. Hacı Faik'i düşünüyorum. Ağlıyorum. Öküzleri düşünüyorum. Ağlıyorum. Bu sana son mektubum. Sen bu mektubu okurken ben çok uzaklarda olacağım. Yıldızlar ülkesinde. Orada beni mutluluklar bekliyor. Terk etmeyen sevgililer, korkmayan öküzler.
Hoşça kal sevgilim. Hoşça kal ikizler. Hoşça kal Hacı Faik. Allah belanı versin Melemesto. Hoşça kal yarınlarım. Bekle beni yıldızların ülkesi. Bekle.